Herkeslere kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Dün geceki yaptığım kanallık sırasında, seminer sırasında online akan bilgileri aktarmak istiyorum hatırladığım kadarıyla. Önemsiyorum ve katkı olacağına inanıyorum merak edenler için. Sorulan sorular üzerine gelen cevaplar bunlar ve bazen gerçekten hiç hatırlamıyorum yani. Ama bu defa hatırladıklarım var. Büyük ihtimalle aktarmam gerektiği içindir. Onlardan en önemlilerinden bir tanesi ayın karanlık yüzüyle ilgili sorulan soru ve açıkladıkları şey şu şekilde, yani elbette ki açıkladıkları şey ben yine kendi algımca algılayıp aktarıyorum. Karanlık diye algıladığımız, yani ayın karanlık yüzü ya da güneşle ilgili, yıldızlarla ilgili algıladığımız şeyin şu anki kapasitemiz doğrultusunda algılayıp, tanımlayıp yorumladığımızı söylüyorlar. Karanlık olan bir şey olmadığını ya da ayın karanlık yüzü şeklinde algıladığımız şeyin bilinç düzeyimizin bulunduğu pozisyon olduğunu söylüyorlar. Ayın karanlık yüzü diye algıladığımız alanın bilincin bütünsel olarak kavrayışıyla birlikte tanıma ihtiyaç duymadan kavrayacağımızı söylüyorlar. Bizim zaman dilimimize göre, yani gerçekten hatırladığım kadarını anlatacağım. Çünkü dün geceki bu seminere katılanlardan da hani peşinen af diliyorum hatırladığım kadarıyla. Orada muhakkak ki çok daha kapsamlı aktarılmıştır. Şimdi de böyle olması gerektiği için böyle aktarılıyordur. Onu da belirteyim. Ve güneşin bizim zannettiğimiz gibi ve son zamanlardaki aktarılan aslında büyük ölçüde gerçeği yansıtan gibi sıcak olmadığını, nötr olduğunu ama görevinin o ışınlar geldiğinde maddeyi belirli ısıya getirmek için dizayn edildiğini, çünkü bildiğimiz üzere maddenin titreşiminin katılaşması için belirli bir ısıya da ihtiyacı olduğunu, tüm sistemin, yıldızlar da dahil, her bir görünenin bütünsel sistem içerisinde görevleri olduğunu ve yıldızların Burası önemli. Bilinç boyutundaki geçiş kapıları olduğunu ve bu geçiş, yani her bir yıldızın bir bilinci ve bir evreyi temsil ettiğini ve bu evreler kavrandıkça şu andaki evrim sürecinde o kapılardan geçildiğini ama hiçbir yıldıza ya da aya ya da güneşe bu anlamda hani teknolojik bir araçla gidilemeyeceğini şimdilik şu anda. Bunun üzerine gelen bir soruyla açıkladıkları şey de bence benim için enteresandı. Gemileriyle neden geliyorlar ve gemileri neden görünüyor? Çünkü aslında buna ihtiyaçları yok. Çünkü zaten aynı alan içerisinde geçmişi ve geleceği varsaydığımız ve böyle varsaydığımız için biz var olduğuna göre ve her şey an içerisinde ve hiçbir mesafe ya da başka bir dünya ya da başka bir gezegen olmadığına göre, her şey aynı alan içerisinde olduğuna göre neden böyle bir şeye gerek duyulduğunu açıkladılar. Bilinç düzeyi olarak tanrısal tohumu yeşertmiş olan Siriuslular zaten ol dediğinde oldurma alanında ve seviyesindeler. Ama yine de sistemin gereğini yaptıklarını söylüyorlar. Mesela şimdi bu alandaki olan insan da birçok şeyi kavradı ve bilinç düzeyi olarak çok önemli bir noktaya geldi. Ama buna rağmen yine görevi gereği bilinci bir sonraki aşamaya taşımak ve bunun da oyuna dahil olduğunu, yani bu sisteme dahil olduğunu söylüyorlar. Teknolojik bilgilerin ve teknolojik gelişmenin. Ve bunu yapmanın görevlerinin içinde olduğunu, yani teknolojik olarak çok bize göre yani şimdilik bize göre aslında büyük ölçüde burada bunu başarmış olanlar olduğunu da söylüyorlar. Tekrar onu da söyleyeyim. Gemilerle gelmeyi hem bizim farklı alemleri kavramamız için görsel, maddesel bir gereklilik olduğunu, hem de aynı anda görevleri gereği, yani sistemin böyle olduğundan dolayı teknolojik gelişmeleri de bir sonraki aşamaya taşımak ve bunu eğlenceli de buldukları için bu şekilde yaptıklarını söylüyorlar. Çünkü zaten hani biraz çelişkili geliyor eğer hangi algı düzeyinde olursak olalım bunu sorgulamaya başladığımızda. Işınlanmayı zaten biliyorlar. Çünkü maddeyi Maddeyi sıfırlayıp maddeyi tekrar oluşturabiliyorlar. Bu halde neden gemilere ve teknolojik bu tür şeylere ihtiyaç duyuyorlar? Çünkü böyle olduğu için böyle diyorlar. Ve bunu eğlenceli buldukları için ve görevlerine dair olduğu için bu şekilde yaptıklarını ve yapmaya devam edeceklerini söylüyorlar. Görünür olmalarının artmasının ve daha çok kişiyle kontağa geçmelerinin sebebinin onlar yeni buraya geldikleri için ve onlar sadece görünür olmayı seçtikleri için değil, aynı anda biz farklı bir bilinç düzeyine geçtiğimiz için bu şekilde olduğunu ve daha da yoğun bir şekilde olacağını. Çünkü sınırlı madde algısından ve sınırlı varoluşsal algıdan henüz daha sınırsıza direkt geçmiyoruz. Aşama aşama sınırları gevşeterek ya da hani tıpkı labirent gibi yani bu sınırı artık sınır olduğunu görüyoruz ve daha fazlasını bilme isteği ve biliş halinden bir sonraki aşamaya, bir sonraki koridora aslında hani labirentteki geçmiş oluyoruz ve daha da geçeceğiz. Ve böyle olduğunda da bir sonraki koridordaki gerçeği görüyoruz artık. Sadece bulunduğumuz alandan başka bir alana geçerek oradaki gerçeği görerek kavruyoruz ve sonraki aşamaya bilinci hazırlıyor ve sonraki aşamaya geçiyoruz gibi tarifleri çok muazzam bir şekilde anlatılıyor ve gerçekten onlar anlatmaya başladığında ben yine de oradayım. Ama bazı anlar orada değilim. Çünkü o zaman yani her an orada olsaydım hatırlardım büyük ölçüde. Ama bazen orada değilim, bir şekilde bir algıya ve bir anlayışa sokuyorlar ve sadece onların bilgileri ve sorular üzerine gelen cevaplar akıyor. Onu da belirteyim. Daha önce bahsettikleri gibi tekrar onu söyleyeyim yani hani göz önünde olan, tanınan, bilinen insanlarla zaten kontakta uzun zamandır olduklarını ve kitleleri daha büyük ölçüde, yani daha hızlı ve daha büyük kitleleri hazırlamak için onların elçi olduğunu, seçildiğini ve öyle olduğunu belirtiyorlar. Gündemimiz yoğun bir şekilde uzaylılar ve farklı boyutlar ve dünyamızdaki sistemin temelden en şu andaki zirveye kadar açığa çıkacağını, çünkü bunun sebebinin yani açıkta olmadığından değil, yine bilinç seviyesi olarak insanlığın farklı bir seviyeye geçtiğini büyük ölçüde, herkesin değil, öyle olmayanların maddesel formu bu enerjiye ve bu titreşime dayanamayacak. O yüzden Ayrılışlar çoğalacak ve geri kalanlar, buna hazırlanmış olanlar da toplu şekilde bizim deyimimizle, çünkü bunu belirtiyorlar aslında, öyle tanım o değil ama biz böyle tanımladığımız için toplu toplu şekilde yine bizim anladığımız şekilde gemilere alınarak duru görüleri açılacak. Aslında bilinç seviyesi olarak farklı bir seviyeye geçmesi için katkı sağlanacak birçok insana. Sebebi bu seçilmiş insanların bilinci bir sonraki seviyeye taşıma zorunluluğu ve görevinin olması. Yani sebebi bu. Ve bunu zaten bu insanların bildiğini ve büyük ölçüde de yani yine onlarla hani böyle şok edici bir şekilde değil, hazırlandığını buna insanların, yani bunu deneyimleyecek olan insanların ve buna görevli olan insanların buna hazırlandığını söylüyorlar. İşte tam anlamıyla bu hazırlık için ve bundan sonraki süreç için göz önünde olan insanların yoğun bir şekilde gündeme bunu getireceğini, bu konuları getireceğini, getirmek zorunda olduğunu da hatırlatıyorlar. Hal hazırda sistemin bizim ışık ve karanlık diye adlandırdığımız savaşın yani artık bir manasının olmadığını, devam etmedi değil, bir manasının olmadığını da hatırlatıyorlar. Çünkü artık bundan sonraki aşama, yani bu zamana kadar da öyleydi aslında. Sadece insanlığın algısıyla oynanarak algı operasyonları yapılıyordu. Yine de yapılmaya devam edecek ama büyük ölçüde uyanışı ve sıçrayışı gerçekleştirmiş olan insanlar için hiçbir etkisi olmayacak. Bu zamana kadar da olmadı aslında. Ama bundan sonraki süreçte insan kendi gücünü, kendisinde olan gücü daha net bir şekilde kavrayarak sürece öncülük yapacak ve katkı sağlayacak daha büyük ölçüde. Ve bu insanlar yine dünyamız için, her bir bölge için seçilmiş olan ve çok uzun zamandan beri görevlerinin başında olan yine hem rehberler farklı boyutlardan, Sirius'tan, meleklerden ve aynı anda da oluşturulmuş olan bilge kurullar yani aksakallılardan yoğun şekilde destek alacak. Çünkü insanlığın ve bilincin aslında geleceği bu insanlara bağlı. O yüzden buna seçilmiş olan ve görevi bu olan insanlara çok daha yoğun bir şekilde katkı sağlanacak. Tekrar şunu da hatırlattılar. Bulunduğumuz bölge, yani bizim Türkiye diye adlandırdığımız bu bölge büyük ölçüde yani İlk tohumlamanın yapıldığı bölge ve tanrısal saf tohumu ve bu geni o anlamda da taşıyan, saf gene sahip olan insanların olduğu ve bu insanlar tüm dünyaya da yayıldı aynı anda da görevi gereği. Bu topraklara doğru çekileceğini birçok insanın ve insanların belirtiyorlar. Bunun sebebinin bu zamana kadar bloke edilmiş birçok enerji kapısının açıldığını ve bu enerji kapısının açılmasıyla birlikte bilişin ve ışığın yükseleceğini ve bunu bilen ruhların buraya doğru çekilerek adeta kendini şarj etmek ve hatırlaması gerekenleri hatırlamak için bu topraklara ve buradaki, gerçekten bu şekilde söylendiği için hatırlıyorum ve söyleyeceğim, gurulara, yani bununla ilgili olan görevlilere geleceklerini kendi görevini hatırlamak için aktardılar. Fark ettiğiniz üzere olabildiğince akışa izin verdiğim için biraz duraklamalı olmuş olabilir. Anlayış rica ediyorum. Katkı olacağına inandığım için bunu çekmek ve aktarmak istedim. Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten tüm desteğiniz için. Yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yapmam gereken şeyi kolaylaştırdığınız için, anlayış ve algınızla bu bilgilerin akmasına, sabitlenmesine katkı sağladığınız için, kalbimden akan koşulsuz sevgiye ve olduğu gibi oluşuna, halimin, vaziyetimin anlayış gösterip bağrınıza bastığınız için, hal böyle böyle dediğim, şifrelediğim her türlü mesajı algılayıp, anlayıp devam etmeme katkı sağladığınız için, verdiğiniz güç için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu her şeye değer. Her türlü emeğim ve her türlü hakkım her birinize helal olsun. Sürecimiz çok daha güzel bir hal alacak. Güzel hal olması bakış açımızın ve kendi gücümüzün idrakinde olacağımız ve olduğumuz ölçüde olacağı için. <laughs> Çok mu karmaşık oldu? Yani işte vaziyet bu şekilde. Çok teşekkürler. Eyvallah.